Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi beş Temmuz Çarşamba. Küresel piyasalar, Fed faiz kararının bekleneceği haftaya zayıf bir başlangıç yapıyor. Beklentiler, enflasyonla mücadele amacıyla ikinci kez yetmiş beş baz puan artırıma işaret ediyor, ancak bir yandan da son iki toplantıda politika faiz bandını yüz elli baz puan yukarı çekmenin resesyon riskini derinleştireceği yorumları Amerika Birleşik Devletleri borsalarını baskı altına alıyor. Fed'in bu süreci alışık olduğumuz piyasa dostu iletişim yöntemleri ile yönetememesi, E C B'nin parasal sıkılaşma periyoduna beklenenden hızlı girmesi, Avrupa'da enerji darboğazı nedeniyle üretim kısıntıları ve Çin'de emlak piyasasında artan sorunlar da küresel risk iştahını daraltıyor. Biz de bu sabah yatay bir açılış bekliyoruz. Geçtiğimiz hafta yüzde beş nokta altı tepki veren ve iki bin beş yüz üzerine yönelen BIST yüz endeksinde, cazip değerlemelerin ve ikinci çeyrek finansal sonuçlarına dair güçlü beklentilerin destek vermeye devam edeceğini düşünüyoruz. Türkiye beş yıllık C D S primleri haftaya sekiz yüz elli baz puanda başlıyor. BIST yüz endeksi için kısa vadeli dirençler iki bin beş yüz kırk, iki bin beş yüz doksan ve tarihi zirve olan iki bin altı yüz seksen beş, destekler iki bin beş yüz ve iki bin dört yüz otuz. Ajandada ise içeride Temmuz ayı reel sektör güveni ve kapasite kullanım oranı açıklanacak. Veriler, iktisadi faaliyetin yılın üçüncü çeyreğinin nasıl başladığı hakkında ipuçları verecek. Dışarıda Almanya I F O İş Dünyası Görünüm ve Beklenti Endeksleri ile Amerika Birleşik Devletleri'nde Chicago Fed Ulusal Aktivite Endeksi ve Dallas Fed İmalat Endeksi takip edilecek.